Merhaba. Bugün İngilizcesini önce söyleyeceğim bir kelime üzerine konuşmak istiyorum. Malleable. Malleable, M A L L E A B L E şeklinde yazılıyor olabilir. Malleable aslında yoğrulabilen demek, şekil verilebilen demek. Yani çocukların oyuncak hamurunu düşünürsek istediğiniz şekli verilebilen bir hamurdan bahsediyoruz. Biz insanların, e, aslında yetişkin insanların, çocukluktan kopmuş ve yaratıcılığından kopmuş insanların, e, en büyük eksikliği olduğunu düşünüyorum. Yoğrulup şekil verilemez hale gelmiş durumdayız. Hepimiz düşüncelerimizde, kendimizde yarattığımız sabit kalıplarla, e, bu aynı kalıplarla düşünerekten, ım, aslında değişimin önündeki, kendimizi değiştirmek veya algılarımızı değiştirmek yönündeki en büyük engeli kendimiz oluşturuyoruz. Aa, sanatla yoğruluyorum. Sanat beni yoğuruyor. iki bin on yılı sonlarıydı ilk defa tiyatro sahnesine çıktım. on bir, on iki, on üç, on üçte oynayamadık. on dört, on beş, dört beş sene peş peşe tiyatro oyunları oynadım. Daha sonra yani aynı, aynı dönemde iki bin on ikiden başlayarak oyun aldığım oyunların, oynadığım oyunların dışında eğitim almaya başladım. on yılı geçti. Şimdi on iki sene falan oldu. sekiz yüz saati geçmiş durumda. Yurt içi, yurt dışı çok ciddi aktörlerden, yönetmenlerden farklı tekniklerle oyunculuk eğitimleri aldım ve bugün hala yeni, e, bu sene Kasım, geçen sene Kasım ayında bir on iki, iki yıllık bir programa başladım aslında. iki yüz saate yakın bir program. Çok kıymetli bir tiyatro topluluğunun içerisinde. E, geçen hafta tam da bunun üzerine konuşurken, yani aslında bir oyuncunun, sahnedeki bir oyuncunun, e, şekil verilebilir halde olması, yoğrulabilir halde olması, hatta ona sahnede, sahneye kurguyu veren, e, yönetmenin de aslında, e, malleable, yoğrulabilir, şekil verilebilir halde olması gerektiği üzerine konuşurken, bu hayatın her alanında, özel hayatımızda böyle gelmiş böyle gider halde miyiz? Aynı düşünce kalıplarıyla hep aynı perspektiften, aynı açıdan bakıp hep aynı şeyleri mi görüyoruz, yoksa bakış açılarımızı değiştirebilir miyiz? Kendimizi bir hamur gibi yoğurabilir, kendimizden farklı bir görüş açısı ve farklı bir bakış açısı çıkartabilir miyiz? Dolayısıyla insanın bakış açısı, perspektifi değişince aslında hayatı öyle değişecek, başka türlü değişmeyecek.
Wayne Dyer'ın çok sık kullandığım sözüydü bir dönemler. Olaylara bakış şeklinizi değiştirdiğinde olaylar değişecek. Aslında değişen sizin bakış şekliniz, perspektifiniz ve değişen yine kendiniz, olaylarla değil aslında. Çok fazla aslında dedim. Yani bir hamur, bir oyun hamuru haline, hayat bir oyun aslında, kendinizi getirebilecek misiniz ve değişime açık olabilecek misiniz? Sanatta, iş hayatında, özel hayatınızda. Aklınıza bir damla, bir kelime bir damla olarak düşsün bilinç gölünüze. Kelime malleable, yoğrulabilir. Ümit ediyorum kendinizi yoğurabilir ve başka bir şekilde büründürebilirsiniz. Büründürebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.